Sevgili öğrenciler, sekizinci soruyla devam ediyoruz. Sorumuz madde ve endüstri ünitesinden periyodik sistemle ilgili bir soru. Aşağıdaki grafikte P, R ve S elementlerinin katman sayıları ve son katmanındaki elektron sayıları verilmiştir. Elementlerin katman sayısı periyot numarasını verirken son katmanındaki elektron sayısı bizlere grup numarasını verir. Şimdi P, R ve S elementlerinin periyot ve grup numaralarını yazalım. P elementinin katman sayısı iki olduğu için periyot numarası ikinci periyottur. Son katmanında yedi elektron bulunduğu için grup numarası ise yedi A grubudur. R elementinin katman sayısı iki olduğu için ikinci periyot. Son katmanında sekiz elektron bulunduğu için sekiz A grubu elementidir. S elementinin katman sayısı bir olduğu için birinci periyot. Son katmanında iki elektron bulunduğu için sekiz A grubu elementidir. Peki S elementi neden sekiz A grubu elementi? Biliyorsunuz birinci periyotta iki element bulunur. Bunlardan biri hidrojen, diğeri ise helyumdur. Helyum kararlı bir element olduğu için sekiz A grubunda bulunur ve kendisi bir soy gazdır. Verilen grafiğe göre elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki P büyüktür R, o da büyüktür S şeklindedir diye bir ifade var. İfadenin doğru olup olmadığını şu şekilde kontrol ediyoruz. Elementin atom numaralarına karar verirken öncelikle periyot numarası büyük olan elementin atom numarası büyüktür. Eğer iki elementin burada olduğu gibi periyot numaraları aynı ise grup numarası büyük olan elementin atom numarası daha büyük olur. R elementinin son katmanındaki elektron sayısı yani grup numarası P elementinden büyük olduğu için R elementinin atom numarası P elementinden büyüktür. Elementlerin atom numaraları şu şekilde sıralanır. R büyüktür P, o da büyüktür S. Peki birinci yargı yanlış olduğuna göre şıklarda birinci ifade içeren şıklarımızda yanlış olur, onları elememiz de gerekiyor. A şıkkı cevap olamaz. C şıkkı cevap olamaz. R ve S elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Grup numarası aynı olan elementlerin genellikle kimyasal özellikleri benzerdir. R ve S elementleri soy gaz olduğu için R ve S elementlerinin kimyasal özelliklerinin benzer olduğunu söyleyebiliriz. Yani ikinci ifademiz sevgili öğrenciler doğrudur.
Son ifadeye bakalım. P ve S elementleri periyodik cetvelde aynı yatay sırada bulunur. P elementinin ikinci periyotta olduğunu görüyoruz. S elementi ise birinci periyot elementidir. Yani P ve S aynı yatay sırada bulunamaz. Üçüncü ifademiz sevgili öğrenciler yanlıştır. Doğru cevaba ulaştık. Doğru seçeneğimiz Bursa seçeneğidir.